Selamlar arkadaşlar. Geçen hafta çok yağmur yağıyordu geçtiğimiz 2 haftada. O yüzden hiç video çekip atamadım. Aslında bir tane çektim ama çok kaliteli olmadı, atmak istemedim. Belki yine de yüklerim bugün. Şimdi kızımla ekmek almaya gidiyoruz. Burada son 3 gündür marketler kapalıydı. Hatta her yer kapalıydı. O yüzden evde birkaç eksiğimiz var. Şimdi sabah onları almaya gidiyoruz. Bugün sizlere hem böyle yaşadığımız sokağı göstermek istiyorum, hem de neler yapıyoruz belki. Ondan kısaca bahsederim. Bir de bir tane kavram var. Çok hoşuma giden, bunu paylaşmak istiyorum. Kavram değil aslında, bir tane söz. Ben onu düşünüyordum. Belki sizinle onu paylaşırım. Şimdi birazcık yağmur hızlandı yine. O yüzden şemsiyeyi alacağım. Şöyle şemsiyeyle deneyelim. Tamam. En azından ıslanmadan çekebiliriz belki. Görüntü kötü oluyor olabilir ama artık kusura bakmayın. Bir önceki videoda ve bültenimde bahsetmiştim. Dün yayınladığım bültenimde. Burada yüksek lisans yapıyorum. Bir taraftan da kendi işimi kurmaya çalışıyorum. İnternet üzerinden yazı yazma üzerine bir işe başlıyorum. Aslında uzun zamandır yaptığım bir şeydi. Ama profesyonel olarak yapmıyordum. Yani bundan para kazanmıyordum. Şimdi biraz daha hem bu e-mail yazma işi üzerinden, yani başkalarına yapma işi üzerinden para kazanmaya çalışacağım. Umarım olur. Ve bundan sonra hayatımı böyle digital nomad, dijital göçebe olarak devam ettirmeye çalışacağım. Bahsetmek istediğim kavram da ya da söz de, dün yine bültende birazcık şeyden bahsetmiştim. Psikolojik kopuş deniliyor ya da psikolojik uzaklaşma deniliyor. Yani işle alakalı şeyleri bir kenara bırakıp gerçekten işle alakalı hiçbir şey düşünmeden tatil yapmaya psychological detachment deniyor. Biraz bu haftalarda onu yapmaya çalışıyorum. Yani aslında yazılarıma ve bültene ve aslında videolara da biraz ara vermenin nedeni oydu. Yorulmuştum. Burnout, yani artık yılgınlık gelmemesi için bir süre ara vermek iyi olabiliyor. Ama çok yoğun çalışanlar ya da işi çok olanlar için, benim de önceden öyleydi. Bu psikolojik kopuşu ya da psikolojik uzaklaşmayı sağlamak mümkün olmayabiliyor her zaman.
Ama bunu yapmadığınız zaman da aslında verimliliğiniz, üretkenliğiniz de daha fazla çalışmanıza rağmen çok daha düşük oluyor ve istenilen sonuçları üretemiyor oluyorsunuz. Yine dün bültende bahsetmiştim. Çok sevdiğim bir YouTuber var, Ali Abdaal. Belki takip edenleriniz vardır. Linkini bırakırım. Onun bir kitabı çıktı, Feel Good Productivity diye. İyi hissettiren üretkenlik diye belki çevrilebilir. Ya da iyi hissettiğin anda üretkenlik. Kitabı ilk yayınlandığı gündü. Audible diye bir Amazon'un kitap dinleme platformu var. Orada almıştım. Ve sabah bildirim geldi, böyle sevindim. Aslında 28'inde çıkacak diye biliyordum ama Amerika'da 26'sında çıkıyormuş. Benim Amazon hesabım da Amerika'ya bağlı olduğu için, daha doğrusu Audible hesabım. Dün dinleme fırsatı buldum kitabı. Hatta bitirdim. Kısa da bir yorum yazdım. Onu da yine bugünkü bültenimde paylaşacağım. Tavsiye ederim. Çok güzel bir kitap. Tüm aslında üretkenlik, verimlilik kitapları genelde daha çok iş yapmaya odaklanır ya. Burada biraz daha farklıydı ve bu benim hoşuma gitti açıkçası. Daha çok şey yapmak değil, hani bizim için önemli olan ya da zevk aldığımız, yapmayı sevdiğimiz şeylere odaklanmaktan bahsediyordu. Hatta işte hayır demeyle alakalı güzel taktikler ya da önceliklendirmeyle alakalı güzel taktikler vardı. Beklediğimden daha fazla research ya da araştırmaya dayalıydı aslında. Ben daha çok kendi hayatından bahseder diye bekliyordum. Ama hem araştırma kısmı, yani kitapların içindeki bilimsel kısım, hem de kendi hayatından ya da başka insanlardan verdiği örnekler güzeldi. O kitabı da tavsiye ederim. Son olarak bahsetmek istediğim söz de şeydi. Bunu yine takip ettiğim yazarlardan Benjamin Hardy çok kullanıyordu. What gets you here won't get you there diye. Yani seni buraya getiren şey oraya götürmez. Son birkaç gündür bunun üzerine düşünüyorum. Yani ben bu zamana kadar daha çok işte çok çalışarak, yüksek lisans yaparak, eğitimler alarak, kurslar alarak geldim ya da okuyarak, okuma yaparak. Ama bir sonraki adımı böyle geçebileceğimi sanmıyorum. O yüzden belki bir sonraki adımda işte böyle içerik üretmeye, yazmaya odaklanacağım. Ya da belki yüksek lisans yapmayacağım bir süre. Size de anlamlı geliyor mu bilmiyorum. What gets you here, won't get you. Belki yeni yıl planlarınızı yaparken bunu düşünebilirsiniz. Şu an markete gelmek üzereyiz. Burası bir fırın. Şurada da büyük bir market var. Karşıda da bir tane market var. Buradan alabiliriz sanırım. Çok teşekkürler. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Tekrar görüşmek dileğiyle. Bir sonraki videoda. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.